Excel'de kullanabileceğimiz bir diğer kısa yol mesela araya boş satır eklemek. Şöyle şurayı bir sileyim. Şimdi şuradan da kural var mıydı? Şunları bir temizleyelim. Kenarlı dolguyu kaldırdım. Başlıklarımı seçtim. Buradan da hücre stillerinden şu şekliyle başlıkları ekledim. Şimdi elimizdeki bu tabloda her satırın altına bir tane boş satır ekleyeceğiz. Şimdi bunu nasıl yaparız? Elimizdeki bu tabloda her satırın altına bir tane boş satır ekleyeceğiz. Bakın bunun en kolay yöntemi şu. Buraya bir yazın. Altına üç yazın. bir ve üçü seçin. Şu şekliyle bir ve üçü seçtim. Doldurma kulpundan sol butona basıp aşağı kadar çektiğinizde otuz bire kadar sayılar geldi. Hemen altına iki yazın. Onun altına dört yazın. Bunu da iki, bunu da gelip şöyle iki ve dördü seçelim. Doldurma kulpundan tutup şöyle otuza kadar bunu çekelim. Şu şekliyle bakın getirdim. Önce tek sayıları yaptım. Sonra çift sayıları yaptım. Sonra herhangi bir rakamın üzerine gelip sağ butona basıp sırala diyerek bunu direkt küçükten büyüğe sıraladığınızda bakın her satırın altına otomatikman boş bir satırı ekleriz. Şunu da buradan tıklayıp temizleyelim. Şöyle gördüğünüz gibi bakın geldi. Peki her satırın altına iki satırı nasıl ekleriz? İki tane boş satırı nasıl ekleriz? Bakın şöyle tekrar bunu yapalım. Şurayı bir temizleyelim. Şimdi soruyu şöyle soralım. Her satırın altına iki tane boş satır eklemek istiyoruz. bir ve üçü yazdık. Bunu aşağı kadar bakın şöyle çektim. Tek sayılar geldi. Bunun altına iki yazdım. Onun altına dört yazdım. iki ve dördü seçip otuza kadar getirdim. Şu şekliyle. Tekrar bunu kopyala dedim ve bunu altına gelip buradan yapıştırdım. Tekrar birin üzerine gelip bakın sağ buton sırala küçükten büyüğe dediğiniz zaman rakamlar alt alta geleceği için direkt buraya otomatikman verileri, boş satırları seçtim. Peki geldim burayı siliyorum. Şimdi soru şu: buradaki boş satırları nasıl sileceğiz? Tabloya tıklasak, kontrol A'ya bassak bakın sadece burayı alıyor. Gördüğünüz gibi. İki kere bassak tüm sayfayı alıyor. O yüzden bunu fareyi kullanarak şöyle seçelim aşağı kadar.
Şu şekliyle. Şimdi bul ve seçe gelelim. Buradan özel gite gelelim. Açılan pencereden de boşluklar diyerek tüm boşlukları bir anda bakın seçelim. Burayı seçtikten sonra da sağ butona basarak sil diyelim. Ve buradan da tüm satır diyerek buradaki tüm boş satırları ya da hücreleri yukarı sürükle diyerek sadece bu tablo içindeki verileri silip tekrar bakın tablomuzu eski haline getirelim.